Yani Türkiye'nin IŞİD konusundaki rolünü mü soruyorsunuz? Ee, Orta Doğu konusundaki rolünü mü soruyorsunuz? Bakın IŞİD, IŞİD deyince böyle sadece yani bunu e, böyle çok e, şey e, e, küçük bir pencereden değerlendirirsek saçma sapan bir noktada noktaya gideriz. IŞİD bir Batı projesidir. IŞİD daha önceleri, yani bunu Erdoğan Bey de muhakkak kabul edecektir ama e, şimdi bakın elimde bir kitap var. Siyasal İslam, İslam'ın Geleceği, Graham Fuller. Bu adam C I A direktörü. E, seksenli yıllardan önce Orta Doğu'ya gelmiş. E, Orta Doğu'da İslam üzerine inanılmaz çalışmalar yapmış. Çok başarılı bu konuda. Bu işi çok iyi biliyor. Kendisi aynı zamanda Fethullah Gülen'in de e, Amerika'ya yerleşmesinde referans vermiş bir e, uzman. Şimdi bu kitabı işte gelirken elime aldım, tesadüf oldu, okuyorum. Siyasal İslam e, Batı'nın bir projesidir bana göre. E, belli bir noktaya kadar gelmesine izin verdiler. En çok da Türkiye'de bunun yol almasına izin verdiler. Ama artık Batı siyasal İslam'ı istemiyor. Siyasal İslam'ın bitmesini istiyor. Bunun için de işte IŞİD veya onun uzantıları bir takım örgütlerle Orta Doğu'yu kan gölüne çevirip ve daha sonrasında da bunları e, işte Avrupa'ya ve batılı ülkelere bu terörü taşıyıp bir biçimde siyasal İslam'ın ortadan kalkması için kendi yarattığı o kendi yarattığı projeyi ortadan kaldırmak için bir çaba içerisinde. Ben e, IŞİD'in tamamen bir proje olduğuna inanıyorum. Ama bu Türkiye projesi falan değil lütfen. Yani birbirimizi kandırmayalım. Türkiye Orta Doğu'da böyle at koşturacak kadar daha büyük bir ülke değil. Hani Ahmet Davutoğlu'nun bir lafı vardı başbakan olmadan önce. Ben hep bununla hani şey yaparım, yani hep böyle gülerim bu lafla. Bizden habersiz sinek uçmaz dedi Orta Doğu'da. Biz bir gördük bir günde Musul'da kırk küsür tane personelimizi IŞİD rehin aldı. Bizim dünyadan haberimiz yokmuş. Yani o personelin kurtarılma çabalarını da takdirle izledim ve destekledim. Gerçekten o süreci çok iyi yönetti Türkiye. kırk küsür insanın gerçekten bir biçimde Türkiye'ye getirilmesi için çok iyi bir diplomasi yürüttü. Ama şu bir gerçek ki IŞİD Türkiye projesi falan değil. Lütfen hani bu işte Türkiye destek veriyor, Türkiye IŞİD'e silah gönderiyor. Türkiye'de silah üretilmiyor. Lütfen bunu bir yere not edin. Silahı üreten Amerika, silahı üreten Almanya, silahı üreten Rusya, silahı üreten Fransa. Sadece Türkiye bir yol, yani bir geçiş güzergahı. Oradan götürüyorlar, oradan getiriyorlar. Ama eğer bugün Batı dünyası, başta Amerika olmak üzere dünyanın jandarması dediğimiz Amerika IŞİD'i istemiyor olsa, IŞİD terörünü istemiyor olsa bir günde yok eder. Ben IŞİD'in bir büyük Batı projesi olduğuna inanıyorum. Türkiye'nin de El mahkum, yani çok hani e, belki abartılı olacak ama el mahkum bu projeye destek vermek zorunda kaldığına inanıyorum. Ama IŞİD'i besleyen, IŞİD'i yaratan, IŞİD'i meydana çıkaran Türkiye'dir, Türkiye destekçileridir, Türkiye'nin içindekilerdir, Türkiye yöneticileridir demek de bana göre yine çok insafsız bir yorum. Bu Batı projesidir ve bu Batı projesinin bir kanadında da maalesef Türkiye e, statüsü gereği e, bir parçasında yer almaktadır. Böyle düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi e, bir şekilde iki farklı görüşü de almış olduk. Zaten başından biliyorduk ama biz bugün çağırmayla gerçekten sizlere şu anda saygıyla dinlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı not alacağım. Sıraya göre en önden isterseniz başlayalım. Buyurun. Sevgili. Ve kime?
Söylediğine dair bir şey söylemek istiyorum. Varsayalım ki Sevilay Hanım'ın söylediklerinin hepsi doğru. Yani bir an için öyle varsayalım.
Bir an için söylenen her şeyin doğru olduğunu varsayalım. Doğru olup olmadığı tartışılır, o ayrı bir mesele ama şey, şey, şey söylüyorum. Türkiye o zaman bu durumu, Türkiye hükümeti ya da Türkiye'yi yönetenler bu durumu açık açık itiraf et, etmeliydiler. Ben çok
Konuşulurken Atatürk hakkında ve onun bize bırakmış olduğu ulus devlet hakkında ırkçılık suçlamalar yapıldı. Zaten bugün A K P iktidarının on iki yıldan beri Türkiye'de yapmak istediği ve kendi, kendisine verilen o görevde Türkiye'de ulus devlet anlayışını yok etmektir. Siz de zaten A K P iktidarını bu konuda tasdiklediniz yani sözlerinizle.
Soru sorarsan iyi olur. Yorum yapmadan.
Bir de soru olarak şunu söylüyorum. Yani
Ya Erdoğan Bey'e sorsanız da bana niye?
hayır, ikimizin de görüşleri aynı. Hiç fark eden bir şey yok.
Yani tamam, okey. Farklı bir bakış, farklı bir bakış. Ee, Mehmet Bey de, Mehmet Yıldız. Buyurun. Yazılı mı sözlü mü?
Arkadaşlar benimki soru olacak, yoksa yorum çok yapılır da Sevilay Hanım'a da e, sorum. Bugün e, bize yansıtılan, diyelim biz dışarıda yaşıyoruz, IŞİD'e sınırlar açılırken özellikle özellikle e, Kobane'deki direnişte direnişi desteklemek isteyen hem izlemek isteyen basına vesaire sınırlar kapatıldı.
Arkadaşlar sakin olun lütfen.
Neden bunlar yapıldı? İkincisi e, bundan sonra dediğimiz yani zor bir dönemde geçiyor Türkiye, öyle algılayalım. Neler yapılması gerekiyor? Yani siz bir basın mensubu olarak bugün Orta Doğu'daki olan katliamlara bir şekilde ortak olarak suçlanan Türkiye'nin nasıl geri çekilebilir? Bu katliamlardan geri çekilebilir?
E, iki not daha var. Teşekkürler Mehmet Bey. Ee, bir arkadaşımızdan gelmiş, adı güzel Yüce destek değil mi diyor. Soruyu soran arkadaşımız adı güzel Yüce. Bir başka e, soruda ismini göremiyorum. Bundan kaç sene önce şimdiki Cumhurbaşkanı olan Erdoğan dindar gençlik yetiştirelim. Bugünkü IŞİD dindar İslam değil mi diye sormuş. Tabi ismi olmadığı için ismini söyleyemiyorum. Ee, top, yani bu konuya şimdi efendim bakıyorum, buyurun.
Bu tarafa bir bakın arkadaşlar. Bu tarafa bir bakın.
Buyurun.
Sorun bir.
Buyurun arkadaşlar.
Mikrofon geliyor. Türkiye'de bugün kadın cinayetleri ayyuka çıkmış.
Konumuzla ilgili olursa rica memnun olurum. Konumuzla ilgili.
IŞİD, IŞİD kadınları pazarlıyor. IŞİD kadınları pazarlıyor. Türkiye'de kadın cinayetleri ayyuka ulaşmış. Bu konuda ne diyorsunuz? Sorun e, muhatabı kimse o cevap versin lütfen. İkincisi, ikincisi e, Ahmet Kaya örneğini veriyorsunuz. Ahmet Kaya örneğinin dışında Berkin Elvan örneği var. Berkin Elvan'ın annesini televizyonlar önünde yuhalatan, mitinglerde yuhalatan olaya ne diyorsunuz? Bir olay da bu. İkincisi, demokrasiden söz ediyorsunuz. Demokrasi efendim şeymiş. Yani bu daha doğrusu IŞİD'i yaratan nesne Avrupa'ymış. Peki Avrupa nesneyi yarattıysa Avrupa'nın dışında bu politikayı hayata geçiren sac ayağı kimdir? Avrupa'nın diyelim böyle bir politikası var ama bunun da bir pratik uygulayıcısı var. Bu hat nereden gidiyor? Bu ray nereden gidiyor? Buna bir açıklama istiyorum.
Teşekkürler. Şimdi isterseniz arkadaşlar soruları üç aşağı beş yukarı aldık. Ee, Erdoğan siz mi veya Sevilay Hanım siz mi bir şeyler söylemek istersiniz? Erdoğan buyur kardeşim.
Konumda olan insan bir araya gelsin ve ortaya bu kadar karman çorman bir toplantı olsun. E, doğrusu e, ben moderatör arkadaşımızın bu durumun bu hale gelmesinde sorumlu olduğunu düşünüyorum. Yani yani bunca yıllık toplantı tecrübemle kendisine de çok net bir şekilde yani bırak biz kürsüde bize belirttiğiniz konular konusunda bir sunum yapalım. O sunum üzerinden sorular alırsak daha sağlıklı olur dedim ama ya, ya ben anlatamadım ya o yani anlaşılır gibi değil. Bu toplantıdan herkes kötü bir şekilde ayrılacak. Bu toplantının sadece bir dedikodu malzemesi haline gelmesi başta ben olmak üzere hepimiz için bir zulüm.